Ash Ketchum, Pallet kasabasını en büyük hayali Pokemon ustası olmak uğruna terk etmiş, yanında yalnızca Pikachu ile uzun soluklu bir serüvene başlamıştır. İlerleyen süreçte edindiği yol arkadaşları ve yakaladığı yeni Pokemon'ları ile yolculuğunda birbirinden farklı maceralara imza atmıştır. Ash, yedi farklı bölgede sekiz farklı Pokemon Ligi'ne katılmış, yalnızca son katıldığı Alola Ligi'ni kazanmıştır. Ash yolculuğuna Kanto bölgesinde başlamıştır. Profesör Oak sorun teşkil edebilen bir Pokemon olmasına rağmen kendisine bir Pikachu vermeyi teklif etmiş, çaresiz kalan Ash ise bu teklifi kabul etmiştir. Böylece Ash, Pallet kasabasını ardında bırakarak uzun soluklu macerasına ilk adımını atmıştır. İlk Pokemon yakalama deneyimini ise Viridian Ormanı'nda yapan Ash, şans eseri bir Caterpie ve bir maç sonrası alt ederek Pidgeotto yakalamıştır. Ormanı terk etmeden önceki devam eden kısa süre içerisinde ise Caterpie'si bir Metapod'a, ardından Butterfree'ye evrim geçirmiştir. Yolculuğu boyunca hedefi olan Pokemon ustası olma uğruna Indigo Ligi'ne katılmayı amaçlayan Ash, bunun için sekiz farklı rozet toplamaya başlamıştır. İlk rozet maçını Pewter şehrindeki salon lideri olan Brock'a karşı yapmıştır. Hemen sonrasında Misty'nin üç kardeşi Daisy, Violet ve Lily ile birlikte Cerulean şehri salon lideri olduğu ortaya çıkmıştır. İkinci rozetini Daisy'den almıştır. sekiz rozeti toplayan Ash, Indigo Ligi'ne katılmaya hak kazanmıştır. Indigo Ligi'ni on altıncı olarak tamamlamıştır. Ash, ikinci turnuvası olan Portakal Adaları turnuvası için yola çıkar. Burada Brock ayrılır ve yerine Tracy ekibe katılır. Rozetleri toplayan Ash turnuvaya katılır. Turnuvayı birincilikle tamamlar. Kısa süre Pallet kasabasına dönen Ash, orada Brock'u da alarak Johto bölgesi ligi için yola çıkar. Ash, yol arkadaşları Misty ve Brock'la Johto bölgesine en kısa sürede ulaşmıştır. Burada da sekiz rozet için mücadelelere başlar ve rozetleri toplar. Ash, Johto Ligi'nde çeyrek finalde elenir. Ancak ilk kez Gary'i bu ligde yener. Ash sonrasında Hoenn Ligi için yola çıkar. Artık yeni takım arkadaşları vardır. May ve onun kardeşi Max Ash'e katılır. Sonrasında Brock da dahil olur. Ash sekiz rozeti tamamlayıp Hoenn Ligi'ne katılır. Ash burada da çeyrek finalde elenir. Ash Kanto bölgesine dönüp çok seçkin bir turnuvaya katılır. Ash yedi adet seçkin eğitmenden rozet kazanıp bu turnuvanın galibi sayılır. Ash sırasıyla Sinnoh Ligi'nde yarı finalde, Unova Ligi'nde çeyrek finalde, Kalos Ligi'nde finalde elenir. Ash son olarak Alola Ligi'ne girdi ve ilk kez büyük bir turnuvada birinci oldu. Ash bu kez Dünya Şampiyonası'na katıldı. Burada da sekizinci oldu. Ash sonrasında kasabasına dönerek bu maceraya devam etti.